Bu iş bugün bitecek. Bitecek.
Alo.
Gülru neredesin? Bir an önce gelsen iyi olacak.
Yazıklar olsun sana Mebrure. Demek her sabah gezmeye diye çıkıp buraya, bu sefil kadının iş yerine geliyordun öyle mi?
Ne oluyor orada, o sesler ne?
Hangi akıl, hangi cesaret, hangi vicdanla buraya geliyorsun? Ha?
Gelince görürsün, burası bayağı karışık.
Neyse, neyse al çantanı hemen gidiyoruz. Buradaki bu uyduruk iş hayatın bitti, gidiyoruz.
Benim iş hayatım uyduruk değil Cahide Hanım. Cahide Hanım, ben, ben zavallı sefil gelininiz, aptal, kafası çalışmayan, temizlikten başka hiçbir işe yaramayan hizmetçiniz burada çalışıyorum. Ve ben ilk kez bir işe yarıyorum. Ve ben burada mutluyum. Buna engel olamazsınız. Çünkü ben hayatımda ilk defa sizin değil, kendi canımın istediğini yapıyorum.
Yazıklar olsun sana. Yazıklar olsun.
Mebrure Hanım iyi misiniz?
İyiyim, iyiyim. Ben var ya, ilk defa iyiyim.
Ah cadı. Yakalamış Mebrure Hanım'ı. Bu ne sürpriz?
Asıl sürpriz içerideydi.
Ah evet, Mebrure Hanım çok yetenekli. Dikişte harikalar yaratıyor.
Ben seninle muhatap bile olmayacağım.
Küçük gelinize mi gidiyorsunuz? Yazık. Büyük geliniz ne yaparsa yapsın yaranamıyor size. Çok kızıyorsunuz ona gizli gizli benimle birlikte çalışıyor diye. Ama Gülfem'in sizden neler sakladığını biliyor musunuz acaba? Gözlerinizden korku akıyor. Güzel. En azından siz Gülfem kadar pişkin değilsiniz.
Sen, sen...
Cahide Hanım, Gülfem sizi kandırıyor. Ve ben her şeyi biliyorum.
Oh.
Sakin, sakin, sakin.
Sakın size merhamet edeceğimi düşünmeyin. Çünkü etmiyorum. Çünkü siz babama o fotoğrafları gösterirken, sırf beni oğlunuzdan ayırmak için o tuzağı kurarken bize hiç acımadınız. Babamı kızının mürvetini göreceğini düşünürken ölüme gönderdiniz.
İçin şunu Mebrure Hanım, hadi.
İyiyim. İyiyim ben. Heyecandan titriyorum. Ben nasıl başardım ya? Yani nasıl başardım? Ben hayır dedim Cahide Hanım. Cahide Hanım'a hayır dedim. Ömer. Ya bir bilsen ne oldu? Bir bilsen. Cahide Hanım beni atölyede yakaladı. Gemileri yaktık biz Ömer. Yani yaktık artık. Bu saatten sonra sana da bir faydam dokunmayacak ama.
Ne oldu Mebrure, iyi misin sen?
İyiyim. Ben Ömer hayatımda hiç olmadığım kadar iyiyim.
Rahat konuşabiliyor musun? İstersen kapının önüne çık, daha rahat konuşuruz.
Tamam. Ömer. Cahide Hanım Gülru'yla konuşuyor. Kötü görünüyor Ömer, bir şeyler oluyor.
Mebrure, bak lütfen sakin ol. Sakin ol, dediklerimi iyi dinle. Senden son bir iyilik istiyorum.
Tamam.
Sen ne zamandır biliyorsun?
Üf, çenem mi düştü Ömer ya?
Gülfem'e sorun. Gelininize, suç ortağınıza sorun. Bakalım sizi ne kadar zamandır kandırıyor.
Cahide! Cahide, iyi misin canım? Ne yaptın ona? Sana diyorum Gülru!
İyi misin? Yine ne terbiyesizlik yaptı sana?
Sen, sen benim dostumdun.
Cahide.
Yazıklar olsun. Gülfem.
Cahide.
Efendim Çiçek.
Anne, bir saat sonra buluşalım mı?
Buluşalım nerede? Ee, ama Ömer, ben kendimi pek iyi hissetmiyorum. Ha, evde buluşsak.
Yemek yiyeceğiz. Ne karıştırıyor Yonca yine?
Yeni bir şey olursa ara demiştin ya.
Yine mi bir şey oldu? Nasıl bir gün bu ya? Evet Mebrure, dinliyorum.
Peki madem ısrar ediyorsun. Tamam öyleyse. Nerede demiştin?
E, tamam. Tamam canım, geleceğim. Tamam.
Tamam, teşekkürler. Ömer. Nihayet. Ha, telefonun devamlı meşguldü.
Arabadayım Gülfem. Fazla konuşamayacağım.
Tamam tamam, çok çok kısa sürecek. Ee, ben bu gece dışarıda yiyelim diye düşündüm. Nasıl olur senin için?
Olur, nerede yiyeceğimizi mesaj atarım ben sana.
Tamam. Senden haber bekliyorum.
Görüşürüz.
Ömer Hekimoğlu'nun masası lütfen.
Ömer Bey bu gece restoranı kapattı efendim. Şöyle buyurun lütfen.
Harika. Dört kişilik.
Müsaadenizle. Hoş geldiniz.
<laughs> Şaka mı bu? Yonca nişan yemeğine seni de mi çağırdı?
<laughs> Spontan yalancılık konusunda üstüne yok Gülru. Yonca'nın nişan yemeği mi?
Evet, Yonca'nın nişan yemeği.
Sen Ömer'e her şeyi söyledin değil mi?
Ne saçmalıyorsun sen? Yonca'yı arıyorum.
Siz ikiniz burada ne yapıyorsunuz?
İkinizin kuracağı tuzak bu mu? Mebrure Hanım'ın bahsettiği tuzak bu mu?
Mebrure mi? Ben Ömer'le buluşacağım. Ömer.
İyi geceler hanımlar. Hoş geldiniz. Bu gece biraz uzun olacak. Siz ikiniz. Bana bu gece Salih Bey'i nasıl öldürdüğünüzü anlatacaksınız. Gülru, sen de bu intikam oyununu bana nasıl oynadığını anlatacaksın.